Geçen hafta bir kardeşimiz vesilesiyle Denizli T tipi cezaevinde bir Müslüman kardeşimizin gardiyanlar tarafından darp edildiğini ve bunun neticesinde kardeşin şehit edilip intihar süsü verildiği haberi almamız üzere her Müslümanın da bu konuyla ilgili üzerine düşen görevi yapmak hem şehit edilen hem de şu anda zulüm görüp kimsenin haberleri olmadığı kardeşlerimiz için de her Müslümanın üstünde farz olup kardeşini savunması gerekmektedir. Allah Subhanahu ve Teala'dan temennimiz tüm Müslümanlara artık bu zulümlere sessiz kalmaması ve biz Müslümanları bu zulümler neticesinde bir araya toplamasıdır. Allahümme amin. Öncelikle şunu belirtmek isteriz ki bu şehit olan kardeşimizin ailesiyle görüştük ve kardeşin gardiyanlar tarafından şehit edildiği kanaatine vardık.
Kardeşim Erhan Fidan iki bin on sekizin Eylül ayında IŞİD'e üye olmak suçundan yargılanıp altı yıl üç ay hapse mahkum edilerek Denizli T tipi kapalı cezaevine gönderildi. İlk iki üç ay normal koğuşta kaldıktan sonra hiçbir disiplin suçu işlememesine rağmen tekli koğuşa atıldı. Toplamda yirmi ay cezaevinde kalan kardeşim bir buçuk sene tekli koğuşta kaldığı. Kardeşim vefat ettiğinde tekli koğuştaydı. Nisan Nisan'ın otuzunda Ramazan ayının ilk haftası Perşembe günü saat on bir buçuk sularında beni cezaevinden arayarak kardeşin Erhan Fidan bu sabah koğuşunda kendini asarak intihar etmiş olarak bulundu dediler. Başsağlığı teselli konuşmalarından sonra kardeşin son zamanlarda depresyon ilaçları kullanıyordu demeyi de ihmal etmediler. Yarın saat onda otopsi yapılacak, yetişebilecek misiniz diye sordular. Ben de bugün yola çıkacağız, otopsiye yetişiriz. Avukat getirmeye gerek var mı dedim. Hayır dediler. Avukatı aradım, durumu anlattım. Avukat ben yarın saat dokuzda orada olurum dedi. Biz henüz yola çıkmıştık ki beni cezaevinden arayarak şu anda otopsi yap- yapılıyor dediler. Ben ne kadar itiraz etsem de fayda etmedi. Daha sonra avukat telefonla savcıyı aramış, savcı saat on yedide otopsinin bittiğini söylemiş. bir Mayıs Cuma günü sabah saat altı sularında Pamukkale Üniversite Hastanesi'nin morgundan kardeşimin cansız bedenini cenaze nakil aracıyla defnedilmek üzere Tarsus'a gönderdik. Biz de Denizli T tipi kapalı cezaevine gittik.
Konu hakkında bilgi almak için bir yetkili ile görüşmek istedik. Nöbetçi askerler kapının önünde bizi bir buçuk saat beklettikten sonra görüşecek kimse yok dediler. Halbuki sizin durumunuzdan müdürün haberi var demişlerdi. Kardeşimin naaşı polis ekipleri eşliğinde mezarlığa getirildi. Onlarca polis gasil ve defin işleri bitinceye kadar mezarlıktan ayrılmayıp sürekli resim çekip kamerayla görüntü aldılar. Taziyemiz esnasında beş altı gün boyunca evimizin kapısından ayrılmadılar. Taziyeye gelenlerin kimlik kontrollerini yaptılar. Allah rahmet eylesin. Kardeşim cezaevinde olduğu süre zarfında defalarca ailesinin ikamet ettiği ve henüz yeni yapılmış olan Tarsus cezaevine sevkini istemesine rağmen orada boş yer yok diyerek her defasında red, reddettiler. Kardeşim hüküm özlü olmamasına ve hiçbir disiplin suçu işlememesine rağmen bir buçuk sene boyunca tekli koğuşta kaldı. Kardeşimin cezaevi süreci ve vefatıyla alakalı gelişen olaylar birçok şaibeli durum barındırmaktadır. Şu soruların cevabını merak ediyoruz. <clears throat> bir. Genelde örgüt yöneticilerinin veya mafya liderlerinin ya da müebbet hapse mahkum edilenlerin kaldığı tekli koğuşta kardeşim neden tutuluyordu? Yoksa bir planın hazırlık aşaması mıydı bu? iki. Tarsus cezaevi yeni yapılmış olup binlerce kapasitesi olmasına rağmen kardeşim defalarca sevkini istediği halde her defasında boş yer yok denilerek bilinçli olarak orada tutulup hem kendi cezasının katmerleştirilmesi hem de ailesi cezalandırılmak mı isteniyordu? Ya da bu bir üst emrin talimatı mıydı? Yoksa faşist ruhlu sadist güruhların duygularını tatmin etmek için bir tuzak mıydı? üç. Eğer bu bir intiharsa ve kardeşim depresyon ilaçları kullanıyorduysa neden hala tekli koğuşta tutuluyordu? Ya da depresyon ilaçları kullanıyordu deyip suçun üstü örtbas mı ediliyordu? dört. Eğer bu bir intihar idiyse ailesi oraya varmadan neden otopsi yapılıyor? Yoksa her şey oldu bittiye mi getirilmek isteniyordu? beş. Ailesi olarak cezaevine gidip bir, bir yetkiliyle görüşmek istediğimiz zaman neden bir muhatap bulamadık? En doğal hakkımız değil mi kardeşimiz hakkında vakanın nasıl olduğunu öğrenmek? Böyle kırılgan bir zamanda şeffaf olunması gerekmiyor muydu? Yoksa karanlık yüzler gerçeğin ortaya çıkmasından mı korkuyordu? İntihar eden bir insanın normal şartlarda dilinin dışarı çıkması, gözlerinin fal taşı gibi açılması, ellerinin ve ayaklarının morarması, yüzünün ise simsiyah olması gibi alametler ortaya çıktığı halde Kardeşim bir gün boyunca morgda kalmasına rağmen yüzünde ve vücudunda intihar eden bir insanda bulunan hiçbir belirti yoktu. Kardeşimin mütebessim yüz ifadesi ve vücudunun gayet normal bir şekilde olması ayrıca kuşkularımızı arttırmaktadır. Son olarak özelde Müslümanlara, genelde ise tüm mazlum ve garibanlara yönelik özellikle cezaevlerinde son zamanlarda psikolojik ve fiziki baskı ve zulümler had safhaya ulaşmıştır. Bu gerçekler akli selim her kişi tarafından bariz bir şekilde görülmekte ve anlaşılmaktadır. Bu gerçekleri ne kadar gizlenmeye bu gerçekler ne kadar gizlenmeye çalışılsa da gün be gün ortaya çıkmaktadır. Alemlerin Rabbi olan Allah'tan dileğimiz o ki bu zulümlere ortak olan herkesi Hadi ismiyle hidayet etmesi, yok eğer hidayet etmeyecekse Kahhar ismiyle kahretmesini temenni ediyoruz. Selam hidayete tabi olanların üzerine olsun.
Evet kardeşlerim, bu sadece bizim duyduklarımız. Şu anda kim bilir hangi cezaevlerinde Müslümanlara zulüm yapılıyor da bizim haberimiz yok. Bu sessizliğimiz nedendir? Kıyamet gününde Rabbimize ne hesap vereceğiz? Artık Müslümanları bu konu hakkında şuurlu davranıp Allah'tan korkmak üzere üstümüze düşen İslam kardeşliğini yerine getirmeyi Allah subhanahu teala'dan istiyorum. Bu zulmü yapan tağutlara da diyorum ki sizin bu zulmünüz yanınıza kalmayacak. Hem bu dünyada hem ahirette rezilliğinizi Allah subhanahu teala bize gösterecektir. Ve şunu sakın unutmayın. Siz tağutların şu anda yeryüzünde Allah subhanahu teala'nın size zaman vermesi sizi sakın kandırmasın. Şu anda yeryüzünde Allah subhanahu teala nice kullara hidayet bulacağı için size zaman tanıyor. Yoksa siz tağutları çoktan helak etmişti. Ve şunu unutmayın. Nuh aleyhisselam dokuz yüz elli sene davet yaptı ve yapmaya da devam ediyordu. Ne zaman ki Allah subhanahu teala dilediği kullarına hidayet etti ve peygamberine şu vahiy indirdi. Kavminden şu an iman edenler dışında kimse inanmayacak. Öyleyse yaptıklarından ötürü kendini üzüp sıkıntıya sokma diye Nuh'a vahyetti. Ne zaman ki Nuh aleyhisselam bu ayeti duydu, o zaman dedi ki ey Rabbim yeryüzünde bir tek kafir dahi bırakma. İşte böyle. Sizin de sonunuz böyle olacak. Ne zaman ki Allah'ın dilediği kullar hidayet buldu, sıra size de gelecek ve Allah subhanahu teala hesabı çok çabuk görendir. Selam hidayete tabi olanların üzerine olsun. Allah'ın naleti siz tağutların üzerine olsun. Allahümme amin.